Cam Tavanlar dizisi yeni bölümde neler olacak? Videomuza geçmeden önce Cam Tavanlar dizisini sevdiyseniz ve Cem ile Leyla uyumunu beğendiyseniz videomuzu beğenin, sayımızı hep birlikte görmüş olalım. Leyla uzunca bir süre Cem'in onu geçmişte neden terk ettiğini öğrenemeyeceği için ona karşı savaşmaya devam edecek. Sürekli ondan uzak durmaya çalışsa da kader onları karşı karşıya getirecektir. Aslında Cem ailevi sıkıntılar yüzünden Leyla'yı bırakmış, onu bu sebepten dolayı hiç arayamamış, sonra izini kaybetmiştir. Hala Leyla'yı çok seven Cem ona karşı hiç haksızlık yapmayacak, elinden geldiğince onu uzaktan da olsa sürekli savunacak ve destek olacaktır. Asude yöneticileri tarafından uyarılsa da şirket için Leyla'ya destek olmak isteyecek. Leyla şirketi güzel bir şekilde yönetip güzel işler yapacak. Başarılarına başarı ekleyecek. Tabi zaman zaman talihsizlik muhakkak ki önüne engel olacak. Fakat Leyla her şeyin üstesinden gelecektir. Leyla bu işte kendi ekibini kuracak, ekibiyle çok güzel işlere imza atacaktır. Ayrıca son olarak İskender ise Leyla'ya zamanla aşk besleyecek fakat karşılığını hiçbir zaman alamayacaktır. Bizleri takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.